Merhaba, sevgili R D Gündem nokta com izleyicileri. Hoş geldiniz. Bugün Batman'dan gelen ve Türkiye gündemine oturan bir haberi sizlerle paylaşıyoruz. otuz bir yıldır P K K davasından dolayı cezaevinde bulunan Havil Acar, tahliye edildi ve Batman'da coşkulu bir karşılama ile halkın önüne çıktı. Ancak bu karşılama, tartışmaları da beraberinde getirdi. Detaylara geçmeden önce, lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi haberimize geçelim. Havil Acar, otuz bir yıl önce P K K üyesi olduğu iddiasıyla yargılanarak hapis cezasına çarptırılmıştı. Kendisi, İmralı F tipi yüksek güvenlikli cezaevinde tutulan bir diğer P K K hükümlüsü Veysi Aktaş ile aynı dönemde tahliye edildi. Acar'ın tahliyesi, Anayasa Mahkemesi'nin beş Kasım iki bin yirmi dört tarihli kararıyla bağlantılı. Bu karar, T C K'nın iki yüz yirmi bölü altı maddesinin iptal edilmesiyle, terör örgütüne üye olmamakla beraber örgüt adına suç işlemek suçlamasıyla verilen cezaların infazını durdurdu. Son yetmiş iki saatte, Diyarbakır'daki ağır ceza mahkemeleri bu karar doğrultusunda iki yüzden fazla P K K hükümlüsünü tahliye etti. Acar, tahliyesinin ardından Batman'a döndü ve burada kalabalık bir grup tarafından karşılandı. Sosyal medya paylaşımlarına göre, karşılama sırasında kalabalıkta bazı kişiler P K K marşları söyledi ve örgüte ait semboller taşıdı. Bu görüntüler, kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Kimileri Acar'ı bir halk kahramanı olarak nitelendirirken, kimileri ise bu karşılama törenini provokatif buldu. Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü, tahliyelerin infaz mevzuatı ve yargı kararları çerçevesinde gerçekleştiğini, herhangi bir ayrıcalık uygulanmadığını belirtti. Peki, bu tahliyeler neden şimdi gerçekleşiyor? Anayasa Mahkemesi'nin kararı, iki bin altı ila iki bin on altı yılları arasında FETÖ'cü yargı mensuplarının özel yetkili mahkemelerde verdiği bazı cezaların hukuka aykırı olduğunu ortaya koydu. A Y M, bu kararların ifade özgürlüğü ve adil yargılanma hakkını ihlal ettiğini savundu. Havil Acar'ın tahliyesi de bu kapsamda gerçekleşti. Ancak, Batman'daki karşılama görüntüleri sosyal medyada tartışma yarattı. Bazı kullanıcılar, bu görüntülerin terör propagandası olarak değerlendirilebileceğini söylerken, diğerleri bunun bir özgürlük kutlaması olduğunu iddia etti. Tahliyelerin zamanlaması da dikkat çekiyor. Sözcü gazetesinin haberine göre, bu tahliyeler, Terörsüz Türkiye sürecine denk geldi. P K K'nın silah bırakma ve kendini feshetme sürecine ilişkin spekülasyonlar devam ederken, Acar'ın tahliyesi ve Batman'daki karşılama, bu sürecin bir parçası olarak mı görülüyor, yoksa sadece hukuki bir kararın sonucu mu?
Bu soru, kamuoyunda tartışılmaya devam ediyor. Havil Acar'ın tahliyesi ve Batman'daki karşılama, Türkiye'nin yakın tarihine dair hassas bir tartışmayı yeniden alevlendirdi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca, bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.